Herkese merhaba. Almanca'da şöyle basit görünen doğum günüm Haziran'ın dördünde gibi bir cümleyi kurmak bazen başa bela olabiliyor, değil mi? İşte bu anlatımda bu sorunu adım adım ve temelli olarak çözeceğiz. Hazır mısınız? Başlayalım. Eğer cevabınız evetse hiç merak etmeyin, yalnız değilsiniz. Bu Almanca öğrenenlerin en sık takıldığı yerlerden biri. Ama size bir sır vereyim mi? Çözümün anahtarı aslında burnunuzun dibinde, belki de hiç beklemediğiniz bir yerde duruyor. Evet, o gizemli yer tam da burası. Milli Eğitim Bakanlığı'nın dokuzuncu sınıf ders planı. Bakın, okulda sizden öğrenmeniz beklenen şeyler tam da bizim bugün çözeceğimiz konular. Sıra sayıları, aylar ve tarih belirtme. Yani görüyorsunuz değil mi? Bu olay sadece hadi Almanca öğrenelim değil, direkt olarak derslerinizin, sınavlarınızın bir parçası. Hadi yol haritamıza hızlıca bir bakalım. Önce bu konunun okulda neden bu kadar önemli olduğunu iyice bir anlayacağız. Sonra takvimin yapı taşlarına, yani aylara ve o sihirli sayılara dalacağız ve en sonunda da tüm bu parçaları birleştirip kendi doğum gününüzü şak diye söyleyebileceksiniz. Evet, ilk durağımız neden sorusu. Hadi gelin bu konunun okul hayatınızda aslında ne kadar iç içe olduğuna bir bakalım. Yani kısacası bu konuyu öğrenmek sadece Almanca konuşurken havalı görünmenizi sağlamayacak, aynı zamanda sınavlarda karşınıza çıktığında size o değerli puanları da getirecek. Tam bir kazan kazan durumu yani. Harika. O zaman teoriyi bırakıp pratiğe geçelim. Tarihleri doğru dürüst söyleyebilmek için ihtiyacımız olan ilk yapı taşı ne? Tabii ki aylar ve mevsimler. Ekranda görüyorsunuz, dört mevsimimiz ve on iki ayımız var. Bunlar bizim temel kelime dağarcığımız olacak. Tarihleri ifade ederken hep bunlara döneceğiz. İsterseniz burada bir durup hızlıca bir göz atabilirsiniz. Şimdi gelelim o meşhur soruya. Im mi diyeceğim, am mı diyeceğim? Kural aslında çok mantıklı. Eğer genel, geniş bir zaman diliminden bahsediyorsak, mesela bir aydan im August yani Ağustos ayında veya bir mevsimden im Sommer yani yazın, o zaman im kullanıyoruz. Ama eğer takvimde parmağımızla tam olarak gösterebileceğimiz kadar net bir noktadan, yani belirli bir günden veya tarihten bahsediyorsak, o zaman am kullanıyoruz. Mesela am Montag, pazartesi günü. İşte bu küçük ama kritik fark cümlenizi doğru kurmanın en büyük sırrı. Takvim kelimeleri cepte. Süper. Şimdi de sıra geldi ikinci temel yapı taşımıza, sıra sayıları. Yani bir sayıyı dördüncü ya da yirminci gibi sırasını belirtecek şekilde nasıl söyleriz? Hadi bu sırrı da çözelim. Almancası kulağa biraz havalı geliyor değil mi? Ordinalzahlen. Ama aslında olay çok basit. Bizim Türkçedeki inci, üncü eklerinin ta kendisi. Belirli bir günü, mesela Haziran'ın dördünü söylemek için bu sayılar kesinlikle şart.
Almanlar bu işi iki süper basit adımla çözmüş. Bakın ne kadar kolay. İlk on dokuz sayı için sayının sonuna sadece bir T ekliyorsunuz. Mesela dört, yani vier oluveriyor size vierte. yirmiden sonra ise işler daha da kolaylaşıyor. Bu sefer de sonuna sadece S T ekliyoruz. Zwanzig oluyor size zwanzigste. İşte bu kadar. Tabii ki her güzel kuralın birkaç tane yaramaz istisnası olur, değil mi? Ama telaşa gerek yok. Sadece üç tane. Bunları bir kenara not almanız yeterli. bir. Erste oluyor, üç. Dritte oluyor ve yedi. Siebte oluyor. Bu üç afacalı aklınızda tuttuğunuz sürece gerisi tıkır tıkır işleyecek. Harika! İşte geldik en keyifli kısma. Artık elimizde bütün parçalar var. Ayları biliyoruz, am edatını öğrendik ve sıra sayılarını çözdük. Şimdi bu yapı taşlarını birleştirip o mükemmel cümleyi kurma zamanı. İşte o meşhur, o herkesin bilmek istediği soru. Birine doğum gününü sormanın en yaygın yolu tam olarak bu. Wann hast du Geburtstag? Peki bu soruya nasıl cevap vereceğiz? İşte size sihirli formül. Ich habe diye başlıyoruz. Sonra o çok önemli olan am edatını koyuyoruz. Ardından sıra sayısını getiriyoruz ama dikkat. Burada küçücük ama çok önemli bir detay var. Sayının sonuna bir de n takısı ekliyoruz. En sona da ayı ve Geburtstag kelimesini ekleyip cümleyi bitiriyoruz. Ve işte formülümüzün hayata geçmiş hali. Bakın, vierte kelimesi formülümüze girince o am edatı yüzünden nasıl da vierten oluverdi. Ich habe am vierten Juni Geburtstag. Gördünüz mü? Artık siz de kendi doğum gününüzü bu formülle tereyağından kıl çeker gibi söyleyebilirsiniz. Ve şimdi sınavlar için altın değerinde bir bilgi geliyor. Hazır mısınız? Yazılı sınavlarda sakın sadece dördüncü Juni yazıp bırakmayın. Öğretmenleriniz az önce öğrendiğimiz gibi tam ve doğru bir cümle kurmanızı bekler. Bu küçük detay size sandığınızdan çok daha fazla puan kazandırabilir, benden söylemesi. Süper! Bütün bu gramerle uğraştık, peki karşılığında ne kazandık? Artık sadece doğum gününüzü değil, bir sürü farklı özel günü kutlayacak donanıma sahipsiniz. Mesela yılbaşı gecesi saatler on ikiyi gösterdiğinde Alman bir arkadaşınıza artık büyük bir özgüvenle Frohes Neues Jahr diyebilirsiniz. Ya da tam önemli bir sınava girmek üzere olan arkadaşınızın sırtını sıvazlayıp Viel Glück diyerek ona harika bir moral verebilirsiniz. Hasta olan birine geçmiş olsun demenin en sıcak, en samimi yolu ise Gute Besserung. Ne kadar kullanışlı, değil mi? Ve tabii ki bayramlar. Noel zamanı her yerde duyacağınız o sıcak dilek Frohe Weihnachten. Paskalya'da ise Frohe Ostern. Eğer hangi bayram olduğundan emin değilseniz ya da genel bir kutlama yapmak istiyorsanız Schöne Feiertage her zaman sizin hayat kurtarıcınız olacaktır. Evet, artık bütün araçlar elinizde. Bütün sırları öğrendiniz. Şimdi sıra sizde. Şöyle bir düşünün, Almanca konuşurken ilk olarak hangi özel günü veya tarihi kullanmak istersiniz? Kendi doğum gününüzü mü yoksa yaklaşan bir bayramı mı kutlamak istersiniz? Seçim sizin.